İrfan, İrfan Bey, e, Veli Bey, e, Türk Sivil Toplum Kuruluşları'nın değerli temsilcileri, e, iş adamlarımız, vatandaşlarımız. E, altı ayı geçmiş durumda e, Anvers'te göreve başlayalı. Aslında e, Belçika'ya geldiğimde ilk etkinliğim bir futbol maçına, amatör kümedeki bir Türk takımının maçına gitmek oldu. Hatta ikinci gün müydü, üçüncü gün müydü bilmiyorum. Sarp daha doğrular beni. Ya ikinci ya üçüncü, ilk hafta sonu katıldım. Ee, bir şekilde sporla başlamış olduk e, Belçika'da göreve. E, e, F C'ye e, bu arada çeşitli e, kulüplerimizin maçlarını da ziyaret etme fırsatı buldum. E, hem Limburg eyaletinde hem Anvers'te. Şimdi de Gent'e e, gelmiş durumdayım. Aslında Gent'e çok ziyaret ediyorum. Birçok vesileyle e, ziyaret ettim. Burada çok aktif, canlı bir e, sivil toplum kuruluşlarımızın bir aktif hayatı var. E, e, bir aradalık çok e, ileri seviyede, memnuniyet verici şekilde. E, F C Y Ayyıldız Kulübü yetkilileri de beni bundan e, yaklaşık bir ay kadar önce sanırım ziyarete geldiklerinde kulüplerini tanıttılar. E, ve nazik bir davette bulundular. E, memnuniyetle kabul ettim. E, her şeyden önce e, kulüplerimiz e, gençlerimizin e, boş vakitlerini e, sağlıklı, daha e, bir araya gelecek şekilde kutlamalarına vesile teşkil ediyor. Toplum için önemli bir e, sosyal işlev görüyorlar bu vesileyle. Tabii ki sizin de başarılarından da gurur duyacağız. E, umarım bir üst lige de sizleri göreceğiz bir üst ligde. Bir maçınıza da gelmek isterim. Söz vermiştim zaten.
Haftaya ben söyleyeceğim.
Haftaya mı geleceksiniz? Bakalım. Bu aralar çok fazla var ama uygunsa oraya da gelirim. <laughs> Ee, tekrar e, başarılı olmanızı dilerim. Ee, sizlerin e, benzer etkinliklere her zaman için katkı vermeye, destek olmaya başkonsolosluk olarak hazırız. Ee, elimizden gelen her türlü katkıyı yapacağız bundan sonra da. Ee, tekrar çalışmalarınızda başarılar dilerim.